Arkadaşlar hepinize merhaba. Bayağıdır video gelmiyordu çünkü sorun yaşıyordum ama sonunda sorunu çözdüm. Başka bir montaj programına geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölüm gördüğünüz gibi orayı kırdım. Neden mi? Çünkü oraya balkon yapacağım. Ve arkadaşlar şurayı da tarım yapacağım. O diğer bölümde arkadaşlar çit yapmıştık. Bence çit biraz saçma geldiğine bence inanmıştım. Belki zaten saçmaydı da. Ama çitleri ne mi yaptım? O an yaratıcı modunda olduğum için çitler gitti. Neyse. Neyse bu bölüm burayı yapacağım ve arkadaşlar biraz daha genişlemeyi düşünüyorum. Biraz daha genişleyeceğiz. Bence bu bölüm 5 bölümlük olur mu ki? Yavaş yavaş gidiyorum çünkü 5 bölümlük gibi bir şey yapacağım ya. Ve karnımız çok aç. Sen çok acıkıyorsun ya. Bence barışçıl modunda oynamaya devam etsek diyecektim. Bir karnımız acıkıyor. Hile de yapmak istemiyorum. Hile yapmak kötü bir şeydir arkadaşlar. Sakın hile yapmayın. Ve videoyu komik haline getirmeye çalışıyorum. Gerçekten. Şu an fıstık gibi video çekmek istiyorum. Şu an fıstık gibi video çekmek istiyorum. Fıstık. Aslında buradaymış çitlerimiz. Ben onu yaratıcı modunda kırdığım için onu yok sanmıştım. Varmış çitler. Bence çitleri kullanalım. Çatıyı da artık bu tahtadan yapalım diyorum ve karnımız çok aç. Karnımızı doyuracak bir şey yok mu? Ay, kırmızı mantar yenir mi tek de onu bile bilmiyorum. Biz bence buğday ekelim ya. Biz yapalım arkadaşlar bu bölüm tarımı. Ve bayağıdır şey yapmayınca da oynamayınca unuttum sanki oyunu. Abi nasıl yapıyordu şey? Şuraya basalım. Şu. Tamam. Gerekli malzemeler var zaten. Bayağıdır da video çekmediğim için unuttum ya. Tamam şöyle arkadaşlar tarım yapalım. Bence bu kadar yeter. Şurası neden öyle kara oldu bilmiyorum. Bence yeter. Bir de tohumlarımızı ekeceğiz ve tarıma geçiş yaptık ve artık karnımız acıkırsa da sıkıntı olmayacak. Ama şu an karnımızı neyle mi doyuracağız? Artık hile yapmak zorundayız ya. Maalesef hile yapacağız. Olmayacak. Yaratıcı moduna geçiş yapacağız. Ve bu bölüm balkon yapacağım. Yani balkonsuz ev olmaz. Ev yapmayı düşünüyordum. Ağaç evi yaptım. Ve buraya da ağacımızı ekelim. Ağaç gel. Ve ağaç yerleri yapacağım. Yapacağım. Onu da söyleyeyim. Ağaç yerleri de yapacağım.
Bu neden ekilmiyor? Tohum almışız. Ağaç aldık. Buraya koyalım. Tamam. Ben tohum almadığımızı sanıyordum ya. Tamam. Yani bunlar yavaş yavaş gelişecek. Şu an biz geçelim o zaman. Çit var. O zaman tahta lazım. Tahta içinde ağaç lazım. Yani bence şunları kullanalım ya. Ağaç yapına geçiş yapalım ve karnımız aç. Onu da biliyorum. Doyuracağız abi. Doyuracağız. Hiç acelemiz yok. Bence çok şey yapmayalım. Neden attım bloğu aga? Ve arkadaşlar siz de Minecraft'ta fikirleriniz varsa kesinlikle yorumlara yazın. Yorumlarda popüler olarak her zaman yazan kişi Ahmet Yayında diye bir kişi. Ahmet Yayında tanıdık tabi. Kuzen. Abi de video fikri veriyor. O çok teşekkür ederim. Hayır falan filan diyor. Bir aralarda Berat iyi misin oğlum gibi şey yapmış. Ben orayı anlamadım ama neyse. Bakalım. Şeker kamışından bir şey yapamayacağız. Arkadaşlar bizim acil yaratıcı moduna geçmemiz lazım. Yani özür diliyorum ama böyle de yaşayamayız. Neden böyle olduk ya? Aslında bu bak mantıklıymış. Şurada ölürsün tekrar alırsın. Tamam. Ama eşyalarım gitmesin. Kazma. Yapma. Şu an eşyalarım gitti mi? Hayır. Şu an eşyalarım gitti ya. Çok kötü bir başlangıç yapmadık mı? Akıl etseydim önceden yapacaktım. Elimde taş vardı bir set. Bizim taş kazmamız lazım. Ve video çok kötü başlamış bulunuyoruz. Ama acilen video çekmeliyim. Yani bayağıdır video çekmiyordum. Bayağı da uzatmamalıyım. Ve arkadaşlar bu video kesinlikle bugün gelecek. Ben bugün yayınlayacağım. Yarın tekrar video gelecek arkadaşlar. Bu sefer Brawl Stars videosu. Kardeşimle arkadaşlar. Saat kaçta gelir bilmiyorum. Ama Instagram'da paylaşacağım kaçta geleceğini. Yarın salı. Yok. Yarın çarşamba. Çarşamba çocuklara izin var. O yüzden biraz sonradan da çekebilirim. Ve arkadaşlar bugün 19 Mayıs. Herkesin bayramı kutlu olsun diyorum. Canlı yayın yapmayı düşündüm. Yapacaktım. İnternet kastı. İnternet kasmasa canlı yayınlar iyi oluyor ya. Bir de Nono Live'de deneme olarak çektim. Nono Live'ı bilenler. Ona da birazcık internet kasıyor. O yüzden canlı yayın yapmayacağım. Şöyle bir video çekerek gideriz biz böyle YouTube'da. Belki başka zamanlarda canlı yayın yaparız.
Bence 30 tane taş yeter mi? 30. Evet, 30 yeter bence ya. Yani o taşlarla ne mi yapacağım? Gideceğim. Yanımda yedek olsun diye, o an ağacım büyüsün diye şey yapacağım. Kemik tozu için iskelet lazım ve bu seride hiç iskelet olmadı. Ve arkadaşlar yeni oyunlar çekmemi istiyorsanız her zaman gibi yazın yorumlara. Ve arkadaşlar böyle videoları istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 31 tamam, biraz da bir fazla olmuş. Sıkıntı olmaz. 30 taşı bence genişlemek için kullanabiliriz. Tahta düşünüyordum ama hiç gerek yoktu. Kemik tozu var mı? Kemik tozumuz da yok. Varmış. Tamam, var var. Hop. Tamam, büyüdü. İşte bu kadar yani. Bitti. Şu an bir tane balta yapmalıyım. 64 tane koymuşum. Güzel. İyi ki de yanıma almamışım. Yoksa 64 tane şey çok fazla. Yani biz 31 tanesini sanki yanlışlıkla kazdık gibi hissettim ama sıkıntı olmaz. Yanımızda kalsın. Şu an ağaç için. Evet, yaptım. Bir 20 tane çıktı. Bence 20 tane yeter. Yani biz ölürken meşe çiti var mıydı? Galiba vardı. Meşe çitleri gitti arkadaşlar. 15 tane. Bunları da şöyle koyarsak tamam. Tamam, bence bu kadar yer yeter. Bir de şurayı, burası fazladan kalsın. Sıkıntı olmaz. Belki öbür bölüm arkaya geçmeyi düşünürüm. Bence arkaya geçebiliriz ya. Meşe çitleri yok. Orayı da bakalım. Yok abi, gerçekten yok. Sonunda elma düştü ya. Elma yiyelim. Elma doyurdu, güzel. Meşe çitleri için kemik tozu lazım. Kemik tozu yanımda değil, buraya koymuşum. Kemik tozunu harcamak da istemiyorum. O yüzden bekleyelim. Biz kemik tozu da çit yok. Bayağıdır video çekmeyince de şey olmuyor. Konuşamıyorum da. Ama dediğim gibi çekmeliyim. Abi kalsın burası, uğraşamayacağım oradan oraya ya. Uğraştırdı bizi. Bence balkon iyiydi. Bir de meşe çiti lazım. Şunlardan. Yap. Tekrar yapamaz mıyız? Al 4 tane meşe çiti yapamıyoruz. O da lazım. O yüzden arkadaşlar bizim yaratıcı moduna geçmemiz lazım. Olmayacak. 19 tane yaptım.
Orası kalsın mı? Bir de şu yanlara koyduk mu? Yanlara koymaya bence burayı bir tık daha yapsaydım yanlara koydum. İyi öyle kalsın bence iyi oldu. Tamam. Artık buradan da bir bayağı düşmeyiz. Güzel. Tarım yaptık ve artık genişleyecek dedik. Şuraları yapalım. Abi artık şundan dikkatli inelim. Artık buraları da bir güzel genişletelim buraları. Ve gördüğünüz gibi buraları da genişlettim. Aa bakın. Kalkan yapmak istesem kalkan son elma falan alabiliyorum. F tuşuymuş. Tamam. Şuranın aralarından geçmem. Evet. Burayı genişlettim. Güzeldi. Evet yani videomuz bu kadardı. Arkadaşlar böyle videolar istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Biraz aceleci davrandık. Hemen bunu yaptık. Öldük falan filan. Gerçekten bayağıdır video çekmiyordum. Arkadaşlar yarın video geliyor. O yüzden takipte kalmayı unutmayınız. Bay bay.